Kapsül dolap oluşturma rehberi videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kapsül dolap nasıl oluşturulur bir bir inceleyeceğiz. Kıyafet önerileri, renk önerilerinde bulunacağım. Çünkü neden olmasın, burada karşınıza bir moda ikonu duruyor. Neyse. Şimdi kapsül dolap dediğimiz şey şu. Bir parçayı diğer parçalarla sürekli şekilde devamlılık oluşturabilecek şekilde birbiriyle kombinlemeye anladınız. Ben anlatmayacağım. Anladınız bu yani. Bu. Şimdi öncelikle belli başlı renkler olması lazım. Mesela gidip de pantolonunuzu direkt yeşil almayın ya da alabilirsiniz ama bu kapsül dolap olmaz. Ya ben de çok biliyorum şimdi böyle konuşuyorum ya, neyse. Hmm. Kapsül dolap için şöyle öncelikle bir ana renkler hakkında konuşalım. Şimdi kapsül dolabın arkadaşlar öncelikle ana renklerinde olması gereken renkler siyah, beyaz, bej, gri. Bu tonlar kesinlikle ana tonlar. Bu tonlarda kot veya ceketlerinizi bu tonlarda alın çünkü bunlar giyeceğiniz her şeyle gidecek olan şeyler. Ee, üstleriniz içinse birazcık daha yeşil alabiliyorsanız zeytin yeşili paranız varsa. Çünkü bu sene modaymış zeytin yeşili. Yazında tereyağı sarısı modaydı mesela. Her neyse, hardal, krem, ekru, bu tarz renkler ara renkler olarak, üstler olarak ve çanta renkleri olarak gerçekten güzel ve e, sürdürülebilir şeyler. O yüzden bence bu renkler iyi yani. Tek parça olarak yani kotunuzu ve üzerinize giyeceğiniz ceketi, artık hırkayı daha çok ana renklerden almaya çalışın. Geri kalanlar ise saydığım ara renklerden oluşabilir yani hiçbir sakıncası yok.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Ben buna sadece sonbahar ve kışlık sezonu ekledim. Hani yazın bunlar crop toplar olarak falan da genişleyebilir ama hani benim ki benim şu an yaptığım video birazcık daha sonbahar ve kış tarzı, soğuk havalar için olan bir video. Uzun kollu, basic üstler, yani benim üstümdeki gibi böyle düz body'ler, vücudunuza yapışan, tam oturan, kalıbını beğendiğiniz body'ler. Bunlar istediğiniz renk olabilir yani ama yine bence alacaksanız bunlar basic olduğu için çok da iddialı renkler olmasına gerek yok sonuçta. Bej, siyah, beyaz bunlar yeterli. Çizgili veya böyle vurgulu renklere sahip olan kazaklar veya sivitler tercih edebilirsiniz. Body'lerin üzerine giydiğinizde ve hafif böyle, mesela body böyle ya, sivit de buradan geliyorsa falan bu hoş bir görüntü olabilir. O yüzden yine de renk uyumu çok önemli burada. Renkleri uydurmaya çalışmanız gerekiyor. Her türlü kombinasyon sağlamanız gerekiyor orada. Alt olarak da yani dediğim gibi kotlarınızı genellikle mavi, siyah, yani mavi kot güzel de hani ana renklerde saymadım ama mavi kot gerçekten iyi. Açık bir renk olduğu için kışın biraz daha renk katmak amaçlı mavi pantolonlar, mavi kotlar hoş olabilir. Onun yerine siyah, bej ve kahverengi tarzı kotlar gerçekten kurtarıcı yani. Ee, kot olarak onları alabilirsiniz. Eşofmanlar Yani eşofman olarak ben açıkçası koyu renkli eşofmanlardan nefret ediyorum. O yüzden nedense benim gri eşofmanlara karşı bir sempatim var. Ama siz yine cilt tonunuza uyduruyorsanız, artık zatlarınıza neyinizi uyduruyorsanız gidin lacivertini alın, siyahını alın ama eşofmanınız olsun. Çünkü eşofman konfor yani. Kottan daha konforlu bir şey. Kumaş pantolonları sadece bence gri ve bej renginde alın. Çünkü diğer renkler gerçekten güzel değil. Güzel değil ve her şeyle kolay gitmiyor. Mesela kahverengi kumaş pantolonu Pinterest'te mesela bakın yani kombinleyebileceğiniz şeyler çok sınırlı. Gri ve bej kumaş pantolonlar daha iyi çünkü daha çok şeyle kombinlenebiliyor ve bizim zaten kapsül dolaptaki amacımız sürdürülebilirlik, daha fazla bir şekilde giyebilmek. Ee, o şekilde yani, ama istiyorsanız yine de kahverengi alın ama benim tercihim kesinlikle gri ve bej olanlardan. Dış giyim. Dış giyimden aslında cekettir, trench coat'tur, kot cekettir artık ne isterseniz. Ama şöyle trench coat alacaksanız bence ve bir de boyunuz kısaysa benim gibi, yani bir altmışsanız, bir altmış beşseniz falan boyunuz kısa yani. bir altmış beş falansanız trench coatlarınızı lütfen yarım trench coat şeklinde alın. Çünkü yarım trench coatlar büyük, hani uzun trench coatlara göre, normal trench coatlara göre daha kullanışlı. Size yakıştırıyorsanız ve boyunuz uzunsa uzun alabilirsiniz tabii ki de ama benim tercihim yine de kısa trench coatlardan yana çünkü daha çok hoşuma gidiyor ve size de tavsiye ederim yani. Ve genellikle trench coat alacaksanız kesinlikle bence bej rengini alın ve biraz hafif koyu bej, krem, ekru tonlarında alın. Daha çok hoşunuza gider. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Zara'nın bir tane ceketi var. Dışı deri, içi kürklü böyle. Kürklü değil de yünlü gibi böyle. Ve aşırı güzel ve hem aşırı konforlu duruyor hem de aşırı şık duruyor. Bence o kesinlikle çok güzel. Ee, ben deri sevmem diyorsanız jean ceketler de tercih edebilirsiniz. Jean ceketlerde de tabii ki de bence mavi ve siyah dışında başka bir renge çıkmayın. Yani sizi zorlar çünkü kombinleme konusunda. Nazo hep buraya döküldü ve mahvoldu. Neyse. Sizin ayakkabınıza karışacak değilim. Bu arada içim, içten içe annem beni dövecek korkusu var. Neyse. Neyse. Samba falan iyi yani. Kalkın giyin. Bu <laughs> sürdürülebilir. Nike, Adidas, Air Force. Normal ayakkabılar giyin yani. Ayakkabı hakkında çok bir bilgim yok. Araştırmıyorum çünkü. İlgi alanım değil. Şimdi aksesuarlara geçelim. Omuz ve kol çantaları klasik. Bunları bence genellikle e, tek tük renkler olarak alabilirsiniz. Kahverengi alabilirsiniz, yeşil alabilirsiniz. Bence bunlar hani kombinli sade olduğu için bunlar böyle kombinizi bir, bir üst seviyeye çıkarabilecek parçalar. Hatta ben de aldım. Dur şuraya fotoğrafını falan katayım. Hatta aldığımı göstereyim hatta. Bak Pinterest'te gördüğüm versus aldım. Aldığım daha iyi, durun.
Ay bir şeyler düşürdüm. Bakın aldığım çanta bu. Aldığım çanta bu. Çok güzel. Bu arada çok güzel. Ben bununla geçen e, topluluğa gönderi atmıştım. Şalım çantanın içinde kaldı. Bakın arkadaşlar çantam bu. Çok güzel değil mi? Bu arada Pinterest'te gördüğümden daha iyi. Bu arada içi bayağı geniş. Kütüphaneye giderken iyi oluyor. Kara delik gibi içi. Neyse. <clears throat> Nerede kalmıştık? Kullanışlı, rengi güzel, kombinlerime uyuyor. Daha ne olsun? Marka olmasına gerek yok. <laughs> Yani çanta gerçekten güzel. Pazardan... Ay, pazar nereden çıktı ya? Bakın ben çarşıdaydım, tamam mı? Bu çantayı aldıktan sonra caddeden karşıdan karşıya geçiyor. Böyle tık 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 böyle gidiyordum, tamam mı? Sonra bir tane kadın gördüm. Kadının da çantası o kadar güzeldi ve kadının kombini çok basitti. Yani, yani benim şu an size anlattığım kapsül dolap tarzında bir şekilde böyle basit giyinmişti ve çantası da normal bir çantaydı. Kahverengi bir çantaydı. Üzerinde mavi bir gömlek vardı böyle. Altında da beyaz bir tane body vardı. Altında da mavi kot vardı, tamam mı? Hani mavinin üzerine kahverengiyi uydurmuş ve hani ton olarak da birbirini yakalamış ama kadın mavi fular takmış böyle çantasının kenarına böyle iliştirmiş oraya. O onu o kadar güzel yapmış ki kadından gördüm, aşırı derecede özendim. Ben de bir dahakine gittiğimde çarşıya fular falan alacağım. Çantamın üzerine takmak için siz de alıyorsanız alın yani. Aksesuar olarak iyi bence. He, takılara gelecekseniz de cilt tonunuza göre gümüş veya gold takılar tercih edin. Cilt tonunuzu ne bileyim TikTok'tan falan bakın, öğrenin yani. Sıcak mısınız soğuk musunuz ona göre alın. Bunu da size ben öğretecek değilim. Ya da gidin takıcıya, kolyenizi takın, hangisi yüzünüzde yakışıyorsa o gold ya da silver alın. Buna ben karışamam. Bu sizin bileceğiniz bir şey. Aa. Bu arada kemerlerde de sadece ben kahverengi ve siyah alma taraftarıyım ama siz beyaz da alabilirsiniz, bej de alabilirsiniz. Ben kahverengi ve siyah alma taraftarıyım çünkü ben sadece kotlarımın belini kısmak için giyiyorum, belime takmıyorum. Yani sadece pantolonları kullanıyorum. Bazıları gömleklerin üzerine de böyle beline takıyor ama ben sadece kotlarımı takmak için siyah ve kahverengi yeterli olur diye düşünüyorum. Atkı ve bere. Hani bunlar bence bere o kadar da güzel değil ama atkı bence çok hoş durur yani. Özellikle mesela, mesela ben şalımı böyle atıyorum ya, hele atkınız desenli bir şeyse al. Bak düz body üzerine, anladın mı? Sana mükemmel bir parça. Şu an belki kamerada o kadar iyi gözükmüyor olabilir ama hani düz bir body ve üzerine şöyle bir şal yani. Böyle düşünün. Bunun için illa kapalı, kapalı olmanıza gerek yok. Açıksanız belli bir atkı takarak da bunu güzelleştirebilirsiniz. Basit bir şey yani. Hmm.
Ben Adana'da yaşadığım için açıkçası atkı, eldiven, böyle böyle şeylere ihtiyaç duymuyorum ama siz Ankara'da, İstanbul'da, soğuk şehirlerde yaşıyorsanız Kars'ta falan yani alın takın yani. Ben takmam. Adana gibi bir yerde yazın bile evde tişörtle geziyor. Bu arada bu suluğu eylemden çaldım. Bakın çok güzel prenses yazıyor. Kim prenses? Ben prenses. Başka prenses göremiyorum. Bir de sen. Aşkım hayatım. Videonun sonuna geldik. Seni çok seviyorum. Senin de beni çok sevdiğini biliyorum. O yüzden ne yapıyorsun? Abone oluyorsun, like atıyorsun, bir yorum bırakıyorsun. Ya da <laughs> yapıyorsun yani bir şeyler, zarttırı zurttırı şeylerini hallettikten sonra videodan çıkıyorsun, gidiyorsun, sana anlattığım şeyleri uyguluyorsun. Okey. Bitmiştir. Finish. Fin Nasıl diyordu Celal? Finito.